Değerli arkadaşlar, şimdi herkes burada. Şu an ben de şuradan şeyler... Oo, abi şuraya bakar mısın? Herkes toplanmış arkadaşlardan.
Yani şey izleyicileri de var.
Şimdi Aykut hocam, önce direkt olarak bir arkadaşlarımıza konsepti gösterelim. Neredesin sen bu arada? Ada 4, Kanal 4'te neredesin abi? Ha, buradasın. Arkadaşlar direkt olarak maç yapacak arkadaşlarımız ilgili arkadaşla challenge diyecekler, tamam mı? Ve burada Advanced Option'a tıklayacaklar arkadaşlar. Overused kategoride standart clauses'ta istek yollayıp maçlarını yapacaklar, tamam mı? Biz de buradan spectate edeceğiz arkadaşlar. Bir arkadaşımızın ricası olmuş, bir işi varmış sanırım. Önden yapabilir miyiz maçları diye.
Game
Game Alp isimli arkadaşımızın maçını ilk yapacağız arkadaşlar. Diğer arkadaşlar da sırayı takip edeceğiz, tamam mı? Şimdi direkt olarak bir istek de atayım Aykut hocam. Bu arada ben mesela denemiş olalım. Mesela atıyorum bendeki şu anki partiyle Aykut hocamla mesela direkt olarak combat'a girdik. Birebir şu an işte slot slot seçiyorsunuz arkadaşlar. Hangi Pokemon'unuz ilkten gidecekse şu an bayağı bildiğiniz overused kategoride savaşıyoruz mesela. Sistemimiz bu olacak arkadaşlar, tamam mı? Buradan sen ne yaptın hocam?
Pokemon seçtim de Forfeit edebiliriz. Sen de Pokemon seçmen lazım.
Forfeit edeceğiz de. Ya sen seç, ben seçtim abi. Bu şekilde maçlarımız dönecek arkadaşlar. Tamam mı? Sistemimiz basit. Sıralı bir şekilde kapışacaksınız. Bütün herkes de toplanmış. Abi çok yalnız şey var ya. Şurada bir ekran görüntüsü almamız lazım. Heyecan büyük. Evet. Bakalım neyse, forfeit atıyoruz arkadaşlar. Buradan şimdilik böyle şey yapalım. Sistemimiz bu. Atan galip, yiyen mağlup usulü arkadaşlar. Seste bir problem yoktur inşallah. Tamam mı? Ve de şuradan hemen turnuvanın şeyini de geri açalım arkadaşlar. Burada ben şimdi Aykut hocamın dediği miktarda bu şeyi shuffle yapacağım arkadaşlar. Ve o kadroyla oyuna başlayacağız. Tamam mı? Ne oldu? Ha, benim ses mi geliyor abi?
Tamam. Şeyi açtım, sohbeti açtım.
Heh. Sonrasında değerli arkadaşlar bu böyle tık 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 gidecek. Birinciye ne kadar ödül veriyorduk? Vallahi ödüller de kaldı bir yerlerde. İşte 2,5 milyon mu demiştik?
Birinci 2,5 evet.
2,5 milyon. Neyse ödülleri ayarlayacağız inşallah arkadaşlar. Onların hepsi olacak. Hızlı bir şekilde 16'lık bir turnuva yapacağız. Şimdi her şeyimiz hazır. Çok güzel. Değerli Aykut hocam, bize şimdi bir rakam söylemeni istiyorum. Ve o rakamı şu bizim zımbırtıda belli sayıda basarak ayarlayacağım hocam. Bu arada burası nasıl gözüküyor? Burası eksik gözüküyor. Bir dakika ya, burada tamam anladım abi.
Yarım gözüküyor. Bak buradan bak.
Dur dur. Şöyle bir bunu ilk defa ayarlamıştım.
Biraz büyütmen lazım.
Tamam. Heh, şimdi görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın her şey tam. Tamam mı? Turnuvamız tık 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 gidecek. Şimdi Aykut hocam bana bir sihirli bir rakam söyle. Bir aklına ne geliyorsa söyle. Birden 10'a kadar bir rakam söyle.
Doğru rakamı 3.
3 diyor Aykut hocam, 3 dedi arkadaşlar. 3 kez basacağım bu shuffle'a. Artık Allah ne verdiyse, kimin kısmetinde nasibinde ne varsa o. Bu arada Pokemon değiştirme işini nasıl konuştunuz arkadaşlarla? Onları da konuşalım.
Yani şey mi? Tur tur olarak mı?
Yani şöyle arkadaşlar, turlar arasında Pokemon değişikliği yapabilecekler mi?
Değiştirebiliyor. Değiştirecek sadece artı 6 2 geçmemek şartıyla değiştirebiliyor.
6+2 konsepti arkadaşlar uzlaşılmış sanırım. Ben maalesef çok fazla şey yapamadım. 6+2, tamam mı? Yani iki Pokemon'unuzu change edebilirsiniz. Ya zaten çok fazla böyle onu snipe'layayım bunu yapayım falan filan öyle şeylerin de çok girilebileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Zaten sonuçta ya nihayetinde burada eğlenmek için varız arkadaşlar.
Yani yarı finalde, çeyrek finalde farklı takımla çıkabilirler.
Tamam mı? Farklı takımla da çıkılabilir diye herhalde.
8'i geçmedi sürece farklı
Ya genel çoğunluk farklı takımla da çıkılabilir diye uzlaşılmış zaten arkadaşlar. Yani 8 Pokemon'u toplamda geçmemeye özen gösterirseniz biz de hem ona göre şey yaparız. Şimdi değerli arkadaşlar, hazır mıyız? Evet. Beğen butonuna basmayı unutmayalım. Bu arada ben burada yayını pert görüyorum ama neyse, hadi bakalım. Şimdi Aykut hocam dedi ki şu numaraya 3 kere bas dedi, Shuffle'ra. 3 kere basacağız.
ekran.
Evet arkadaşlar. 1. Aha dur basamadım. Ne oldu? Basamadım lan.
Yok yok.
1. 2 ve de arkadaşlar 3. Evet, kadromuz budur arkadaşlar. Şimdi hemen hatta şöyle bir hop ekran görüntüsünü de alayım ben. İlk turnuvamız, takımımızın ilk turnuvası hayırlı uğurlu olsun. Ve de bu arada ilk sırada Game Alp ile Big Utkan eşleşti. Alp'in oyununu da ilk yaparız diyorduk arkadaşlar. Şimdi Big Utkan Game Alp ile Emre MRT3 ile Gülüm B. Neyse burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Vicobain ile Sensei Okan, Yiğit ile Deligard, XOZ ile Timurhan, Baronex ile Zoroquil, Fervertiş ile Ateşöz, Yakupan'la da Kanto Reis eşleşmiş bulunuyor değerli arkadaşlar. Aykut hocamın sesi az duyuruyor. Çünkü mikrofondan uzakta, maalesef evimizin fizibilite şartları buna pek müsaade etmiyor arkadaşlar.
Ben destek yaptım.
Şimdi Aykut hocam her zamanki gibi büyük destekçilikle şey yapıyor. Arkadaşlar ilk maçımız Big Utkan ile Game Alp isimli arkadaşlarımız.
Onu Ada 3'te yapacağız mecbur.
Ne? Heh.
Ada 3'te yapacağız.
Ada 3'te mi yapacağız? Tamam. Açmamışlar mı şeyi?
Utkan açmadığı için Ada
Utkan açmadığı için Ada 3'e gidiyoruz arkadaşlar. Ada 3 Kanal 4. Ada 3 Kanal 4'te ilk maçımızı yapacağız arkadaşlar. Hadi bismillah bir izleyelim şöyle bir. Sonra ısınalım. Bakalım maçlar çok uzun sürerse zaman sıkışmasına sebep olursak, olmazsa biraz hızlandırırız. En azından ilk tur için. Evet, Utkan'la bu kim? Bunun ismini de göremiyorum ya. Ha. Ne oldu ya? Takım şeyi mi kilitledik? Big Utkan'la kim eşleşiyordu değerli arkadaşlar?
Game
Game Alp isimli arkadaşımız eşleşiyor. Alp nerede? Buralarda mı?
Bakıyorum.
Ada 3'te arkadaşlar. Ada 3'te. Chatten de yazabiliriz olmazsa, takım chatinden de. Utkan burada rakibini sabırsızlıkla bekliyor. Bakalım nasıl bir takım çıkartacak. Olmazsa yedeklerden geliriz. Heh, bu arada Johnny B. Good isimli Heh, tamam al hocam.
Alıyorum.
Arkadaşımız çok çünkü bayağı bir denk getirememiştik hakikaten.
Bir denk getirdim
Şey nerede?
Geliyor abi, geliyor.
Alp geliyor arkadaşlar. Evet, büyük bir <laughs> Herkes kıyafet ne?
Spectate edebilir miyiz?
Spectate edebileceğiz tabii hocam. Şimdi evet, Utkan sabırsızlıkla rakibini bekliyor. Vallahi resmen heyecan doruklarda. Evet. Alp Channel değişti. Yanlışlıkla zaman bekliyor. Ha. Alp Channel değiştirmiş. Peki.
50 saniye.
Ya aslında ikili ikili de yapabiliriz. Ne dersin Aykut hocam? Tekli tekli mi gidelim bilmiyorum.
Bir ilk bir maçı yapalım mı? Süresine göre.
Değiştire değiştire gideceğiz. Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Neyse, o arada biz de birazcık sohbet edelim. Ha, şimdi hemen çok kısa bir süre arkadaşlar. Bakalım şu şey nerede? Benim not defterim nerede? Bir açmam lazım. Birincilik ödülümüz 2,5 milyon arkadaşlar. Resmi turnuvalarda böyle ödüller yok. İkinciye 1,5 milyon, üçüncüye 1 milyon ödül vereceğiz. Dördüncü arkadaşımıza benden bir Pokemon hediye gidecek. Ve de çeyrek finale kalan arkadaşlarımıza da bir tane şansına nasip kısmet ufak bir hediyem olacak benim. Ve de ha bu arada abi siz buradan devam edin. Kombatı arkadaşlarımız başlatırlar. Ben bir şeyi de bir göstereyim. Gerçekten logout olup şu yan hesaba geçmem lazım hocam.
Tamam.
Tamam mı? Zaten benlik bir iş şimdilik yok ama arkadaşlar bu arada gerçekten katılım ha çıksın ya, aman alfayı hep yakalıyoruz abi zaten.
Kanka zamanında alfa çıkmış galiba.
Şimdi ha şuraya gireceğim arkadaşlar. Şöyle ki Kanto Sensei'nin PC'sini de göstermek istiyorum. Bu arada bu niye böyle burada? Heh. Şunu şuraya alayım. Değerli arkadaşlar şimdi Cenk başladığı anda haber et hocam. Hemen öbür hesaba geçeceğim. Vallahi gerçekten aha bu ne? Ha, arkadaşlarımız kendi takımlarını da yazmışlar da. Neyse şimdilik ilk turnuvada çok böyle ya 3 kağıt 5 kürek zaten kimsenin yapacak çok şey olduğunu düşünmüyorum.
Tam orada sana yapanları kontrol et.
Vallahi arkadaşlarımız katılım ücretlerini bonkör bonkör verenler, vallahi gerçekten hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Tüm katılımcı arkadaşlar zaten dürüst bir şekilde şey yaptı. Bu arada Vico Wayne isimli arkadaşımıza da ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Her şey de bir anda bana para gönderdi.
Ha.
Katılamayacağım ama bağış yaptım dedi.
Sağ olsun, teşekkür ediyoruz. Elite Four seviyesinde destekler de 60. Bayağı bunları da envantere kaydedeceğiz. Şimdilik bunlar burada dursun ama ben bütün katılımcı arkadaşlara ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi şuradan tussensei hesabına girelim. Abi burası ne olmuş ya? Bayağı kalabalıklaşmış. Çok güzel. Big Utkan isimli arkadaşımız yerini aldı. Ha, Game Alp de gelmiş. Evet arkadaşlar, Utkan'la Alp şu anda, Alp burada hemen tabelanın sağ tarafında. Alp'le Utkan'ı şöyle bir ortada yalnız bırakalım. Şurayı er meydanı yapalım arkadaşlar, olmadı. <laughs> Tamam, evet. Alp'le Utkan şimdi birbirine overused kategoride aynı demin gösterdiğim gibi combat isteği atacaklar arkadaşlar. Biz de spectate edeceğiz. Biz de ilk defa yapıyoruz vallahi bu konsepti. Şimdi bakalım nasıl pokeler çekecekler, ne olacak? Şimdi onları göreceğiz arkadaşlar. Overused kategoride neredesin King hocam? Bir daha şöyle bir şablon göster. Ha, açtı. Aha, combat'a girdiler arkadaşlar. Süper. Game Alp'i spectate ediyorum ben bakayım.
Evet. Bakalım neler var arkadaşlar.
Yayına gelmedi Tek tek görüntüsü gelmedi yayına.
Ne? Nasıl gelmedi ya? O yayın geriden geliyordur hocam senin.
Ha şimdi geldi.
Şimdi bakalım. Game Alp'in perspektifinden bakıyorum ben. Chansey, Crowdout, Porygon Z, Conkeldurr, Cofagrigus ve Reuniclus ile maça çekiyor. Vay, çok değişik bir takım. Karşıda ise arkadaşlar Utkan'da ise Dragonite, Spiritomb, Amoonguss, Starmie, Kangaskhan, Dugtrio.
Takımlar kovalıyor.
İlginç bir takım. Evet, bakalım. Şimdi arkadaşlarımız başlangıç sırasında neleri çekeceklerini ayarlayacaklar. Ben de buradan yorumlara bakayım ya. <laughs> Vallahi çok heyecanlı. Evet. Şimdi her şey doğru olması gerektiği gibi. Ne oldu? Amoonguss çekiyor. Utkan Among Us ile kombata başladı. Oğlum vallahi resmen kendimi şu an şey gibi böyle spor futbol yorumcusu gibi hissediyorum ya. Evet, karşı tarafta Cofagrius'unu çekti. Tabii biz move'ları görmeyeceğiz. Amoonguss direkt olarak sporla başlıyor. Cofagrigus uyudu. Bakalım. Evet. Alp'ten nasıl bir cevap gelecek? Biz şimdi Utkan'ın perspektifinden görüyoruz. Yani pardon, Alp'in perspektifinden görüyoruz. Yani arkadaşlar orada ayıp olmasın. Denk getirdiğimi tıkladım. Şimdi bakalım. Cofagrigus uyuyor. Amoonguss spor ile hareketini yaptı. Amoonguss switch ediyor. Spiritomb'a geçti. Cofagrigus ne yapacak? Değişiyor. Porygon Z'ye geçti. Oo. Hayalet Pokemon'una karşı normal Pokemon. Spiritomb biraz bakalım neler olacak ama acaba. Evet, Spiritomb Will-O-Wisp attı. Şimdi Porygon Special Atakçı. Porygon Z Trick Room attı. Evet. Conkeldurr'a yol mu açıyor acaba? Ya ben de şimdi böyle <laughs> çok iyi ya.
Geldi.
Dur bakalım. Oğlum heyecan. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten şey, oynamaktansa sunuculuk yapmak daha iyi ya. Heyecanlı. <laughs> Evet. Şimdi bakalım Conkeldurr geldi. Şimdi Conkeldurr
Hocam kanka Bey ifşa etmişsin şeyde, yayında.
Trick Room ne? Kimin?
Milletin kanka ifşa etmişsin yayında.
Ha. Ya sıkıntı yok. Herkesinki gözükecek zaten ya. Karşınınkini de şey yaparız. Ya vallahi o yanlışlık oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Emanet Pokemon istiyorsan elde ne varsa vereyim. Köpeğiniz olsun arkadaşlar. Biz kimseyi mağdur etmeyiz inşallah Allah'ın izniyle. Vallahi lazımsa elimden ne varsa vereyim ben. Kusura bakmayın öyle bir arkadaşlar hani böyle şey ne derler ona? İlk elin günahı olmaz diye bir laf. Ne oldu bu arada lan? Ben kombattan olduğunu kaçırdım. Oğlum bir dakika, Spiritomb ne yaptı orada?
Tam Conkeldurr uçtu.
Spiritomb ne yaptı orada lan? Oo, Spiritomb Hex attı. Hex'le dağıttı orayı. Conkeldurr oo şey.
Bir dakika. Ha, şu an şey tehlikeli ya. Spiritomb Hex ile 130 vuruyor hocam. Eğer ki statüs varsa.
Dengeye
Ama bir dakika, Spiritomb yattı bu sefer de. Crawdaunt şu anda şey yapıyor. Taşıyor arkadaşlar. Bakalım. Şu an birebir iki tane Pokemon'u yanmış durumda ama. Valla combat hızlı ve şey gidiyor. Jilet gibi gidiyor ya. Valla gerçekten arkadaşı şeye boşa düşürdüysek harbiden üzüldüm şimdi ya.
Yok canım ya.
Hocam valla gerçekten gerekiyorsa nasıl Pokemon istiyorsa elde ne varsa verelim yani emaneten. Hemen hiç mağdur etmeyelim. Kimseyi mağdur etmeyelim. Kusura bakmasın ya. Gerçekten çok vallahi böyle düşüncesiz bir şey oldu lan bu arada. Bir dakika abi, combat'ta ne oluyor ya? Alpha Kangaskhan. Body Slam atıyor. Chansey'i paraliz edemedi. Life Orb Chansey Stealth Rock döşedi. Evet, şu an Chansey'nin canı az. Bakalım ama bir tane daha dayanır mı? Body Slam'e dayanır mı? Dayandı. Chansey Soft Boil attı. O şimdi eğer bu iş yıpratma savaşına girerse, eğer bir kritik saldırı falan olmazsa Chansey buradan kendini kotarabilir. Ama tabii öbür taraftan da ne ihtimali var? Kangaskhan Body Slam'la paraliz edebilir arkadaşlar. Paraliz olursa da bu sefer Chansey'nin %30 muydu paralizde şey yapmama şansı? Öyle olması lazım. Evet, şu anda da alttan combat'ı izliyor. Drain Punch geliyor. Drain Punch süper efektif ama Kangaskhan kendini toparladı. Kangaskhan yıpratma savaşında dayanabilir bu haliyle. Drain Punch'ın PP'si o toksik geldi ama şimdi işin rengi değişti. Şimdi Chansey bir tane dayanabilir. Ama öbür taraftan bakalım. Chansey dayanıyor ya ama Kangaskhan da fena gitmiyor. Chansey switch etti. Cofagrius'a geçti. Şimdi eğer Drain Punch atıldıysa burada Kangaskhan komple boşa düştü. Drain Punch ve şeye karşı cevabı yok Cofagrius'ta. Ama başka bir move'u var mı acaba Kangaskhan'ın elinde? Yok. Switch etti. Dugtrio'ya geçiyor. Evet, Dugtrio. Dugtrio Arena Trap değil değil mi bu arada? Arena Trap'sa zaten şey olmaması lazım. PvP bu maçını yapamıyor olmamız lazım ama Arena Trap'sız Dugtrio'ysa Allah Allah. Bir dakika. Dugtrio Stealth Rock döşedi. Dugtrio'yu şey yapabiliyoruz mu ya? Dur bakalım. Cofagrigus switch ama bir dakika. Yani overused olmazdı o zaman. Kullanamayız. Evet o. Earthquake geliyor arkadaşlar. Trick Room tekrarlanıyor Cofagrigus tarafından. Valla başa baş bir mücadele gibi gidiyor ama Kangaskhan zehirlendi. Karşı tarafta sağlam Pokemon'lar her iki tarafta da hayatta.
Yok, switch yapabiliyor. O şey yok arkadaşlar. Sorun yok. Dugtrio şey değilmiş arkadaşlar. Evet, burada ne oluyor? Crawdaunt yanıyor. Yalnız şu an sağlam bir su saldırısı gelir mi Crawdaunt'tan? Acaba Dugtrio switch eder mi? Evet, etti. Dugtrio switch dedi arkadaşlar. Among Us'a geçiyor. Among Us ne yapacak acaba? Crab Hammer geldi. Crab Hammer da sağlam vurur ama tabii şeye not very effective.
Arena taraf değilmiş.
Arena Trap değil, orada switch edebildi zaten de. Zaten şey olmaması lazım arkadaşlar. Oynayamaz zaten. Evet, bakalım. Reunclus'a geçiyor. Evet. Sporlandı. Şimdi bu Pokemon da hep çimen Pokemon'unu andırmıyor mu ya? Ama psikik Pokemon diye geçiyor işte. Lan her tarafı yeşil Pokemon.
Oyunun en kötü Pokemon'u bu. Tip olarak en kötü Pokemon.
Ne? <laughs> Tip olarak en kötü. <laughs> Evet. Bakalım. Ne oluyor, ne oluyor? Bakalım, izliyoruz. Giga Drain. Giga Drain işler mi çok? Yok ya. Orta işledi. Dur bakalım. Evet. Trick Room bitti. Şimdi Reunclus tekrar bir Trick Room kuracak mı? Among Us. Among Us ne kadar hızlı acaba? Dur bakalım. Neler oluyor acaba? Vallahi arkadaşlar başa baş combat ediyor ya. Her iki tarafta da şey kurulu bu arada. Stealth Rock kurulu ama
Canlı yayın başlığı yanlış mı?
nasıl? Canlı yayının başlığı mı yanlış? Yapma be hocam. Hemen düzeltelim. Canlı yayın. Aha dur lan, canlı yayının şeyi yanlış. Başlığı yanlış arkadaşlar. Hemen düzeltelim. PvP turnuva başladı. 5 milyon ödül. Evet valla bu arada ödülün de ana dağıtıcısı kimdi? Zoro Cool isimli arkadaşımızdı. Sponsorumuz. Valla gerçekten arkadaşımızın da büyük cömertliği için çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Şimdi evet. Ne oldu bu arada? Ben orada bir videonun adını değiştirdim. Olay değişti reis. Heh. Var mı? Bir şey oldu mu? Ne oldu? Kombatta neyi kaçırdım? Oo, Kangaskhan çok sıkıntıda. Kangaskhan sıkıntıda arkadaşlar. Karşı tarafa crunch atıyor ama. Süper efektif. Kangaskhan vazifesini gördü. Muhtemelen burada bakalım Cofagrigus Trick Room'unu kuruyor. Vallahi karşı taraf şimdi bu tarafta Alp'in tarafta iki tane Pokemon yanıyor. Ama tank Pokemon'lar da var. Karşı taraftaysa sağlam Pokemon'lar var ama uzun süreli bir yıpratma savaşına dayanabilir mi?
Ama Kadar kanser Pokemon.
Among Us da çok büyük güzel tanklıyor. Among Us yandı. Kofagürüs yakıyor şu anda. Evet. O da karşı tarafı sporladı. Şu anda saha açık. Valla şu an Alp'in 3 tane Pokemon'u statüs yedi arkadaşlar. İkisi yanıyor, bir tanesi uyuyor. Evet. Bakalım. Şu an Cengimiz. <laughs> Evet, güzel arkadaşlar, güzel. Ya bence bu arada maçın uzunluğu şu anda öyle çok uzun değil ha. Yani arkadaşlarımız dengeli ve güzel bir oyun oynuyor. Tahmini bu maç 15 dakika dolaylarında biter diye tahmin ediyorum. Kanser maçlar zaten ölme eşeğim ölme modunda takılan maçlar. Şey genelde işte ya her iki tarafta stolcu falan olacak da bilmem ne de öyle öyle şeyler yani. Tamam mı arkadaşlar?
Sol çekeni kınama kararı almış.
Ha, stol çekeni kınama kararı almışız. <laughs> Ya stol işi ne bileyim abi. Aha, ooo, Hex sağlam vuruyor arkadaşlar. Hex aha toksik yedi. Oo, Alp'in takımında statüs yemeyen kalmadı abi. 4 tane statüs şey var. İkisi yanıyor. Vallahi çok kafa kafaya bir savaş. Ama karşı tarafta Dugtrio, Starmie, Dragonite.
Dragonite en güzel.
Evet, burada Among Us dayanıyor. Among Us dayanıyor ya. Among Us dayandı. Kofagürüs pert oldu arkadaşlar. Şu anda şimdi Crawdaunt'un yanması büyük sıkıntı. Şey adına, Alp'in adına büyük sıkıntı. Burada çünkü damage reduction olacak arkadaşlar. Ama tabi belli olmaz. Porygon Z geliyor şimdi. Burada Porygon Z. Porygon Z'nin ability'sine download değil. Başka bir şey. Porygon Z şey mi? Öbür ability. Dur bakalım. Porygon Z tri atakla aldı ama Porygon Z şu an karşıyı şey yönünden temizledi. Spiritomb yok karşıda. Şu an Porygon Z fırsatı bulmuş. İpini kopartmış gibi gidebilir mi acaba? Bakalım.
O kadar eğlenmek gerek.
Arkadaşlar amacımız eğlenmek bu arada ya. Para pul köpeğiniz olsun hepinizin. Şey değil, bu bizim yaptığımız ilk şeyimiz, turnuvamız. Kusura bakmayın, ufak tefek amatörlükler bizim adımıza da oldu.
Şey geçiyorum.
Ben demin bir ufak bir açık ettim. Aykut hocam diyor ki benim de bu arada yani yapılabildiğini bile bilmiyordum. Aha, Trick Room kuruyor Porygon Z. Starmie'ye karşı o karşında Pokemon'lar aşırı hızlı bu arada. Şu an Porygon Z fırsat buldu olabilir arkadaşlar. Ve yanmasına rağmen bir iki tane dayanabilir orada. Bakalım Utkan değişiyor. Dugtrio'ya geçiyor. Sucker Punch mı atacak acaba? Var mıdır Sucker Punch'ı? Porygon Z recover attı. Bak şimdi ha. Şu anda Sucker Punch'la indiremez varsa bile. İnmez yani. Buradan inmez muhtemelen. Ama gerçekten başa baş bir mücadele devam ediyor. Çok da heyecanlı ya. <laughs> Tri atak geliyor. Tri atak da çok güzel saldırı ya. Uf, o tek attı. Vallahi bu Porygon Z arkadaşlar kasılmış ama dur bakalım. Ama bak burada babalar babası Baba Yiğit Dragonite'ı en sona saklıyor. Orada İzbandut gibi Pokemon. Yani Bu arada Tri Attack yine vuruyor. Starmie Tri Attack'a dayanır mı? Special defansı biraz daha yüksek ama yok, dayanamadı arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Dur bakalım. Ama bak Dragonite abi. Dragonite. Ne diyorsun hocam? Dayanır mı? Bak sapa sağlam. Aa, ama şey var. Abi işte Flying type olduğu için bak burada direkt 1 bölü 8 damage'i yedi.
Buraya
Trick Room'un bu el sonu mu? Trick Room bu el bitiyor. Ama bitiyor ama Extreme Speed vurdu. Extreme Speed Porygon Z'yi haklarsa, Trick Room biterse haklamadı.
Evet,
Ama Trick Room bitti. Şu an tabi bu Dragonite'da ne item var acaba? Leftover var. Tamam, Leftover var. Şu an Porygon Z'nin, valla bu Porygon Z'nin işi biraz kesat. Ben açık konuşayım. Bak şu anda Utkan için maç hala bitmiş değil. Dragon Claw atıyor. Süper efektif değil ama tabi tek atıyor şu aşamada. Evet arkadaşlar, bakalım bir tane baba yiğit izbandut Pokemon karşının 3 tanesinin birisi yarım, birisi 3'te 2, birisi de bir gıdım canı olan 3 Pokemon'unu yenebilecek mi? Vallahi kafa kafaya bir savaş gerçekten. Ne diyorsun hocam?
ortada ya.
<laughs> Çok heyecanlı ya. Canlı yayında bu arada kaç tane şey? Vallahi gerçekten. Şu an Alp seçimini çok iyi yapmaya çalışıyor. Vallahi gerçekten arkadaşlar, ben maçın sonucu ne olursa olsun her iki arkadaşımı da tebrik ediyorum. Yani çok güzel, keyifli, böyle yani seyir zevki de olan şey, yayını da beğenmeyi unutmayalım. Bak Aykut hocam hatırlatıyor. Extreme Speed geliyor. Acımam diyor. Extreme Speed zaten, gerçi Reuniclus'un hızı zaten geçerdi ama dur bakalım.
Dragon
Chansey var abi. Chansey. Crawdaunt'un base speed'i kaç bu arada ya? Crawdaunt'un kaç abi? Crawdaunt'un base speed'i kaç ya? Ha. Abi Crawdaunt. Bak şimdi işte Trick Room'la başta çok güzel. Şu an Dragonite'ın base speed'i 90 mı 100 mü? Dragonite'ın base speed'i yüksek ama Crawdaunt'un bir atımlık kurşunu var. Chansey'nin
Dragon
abi dur bakalım ama. Şu an burada Leftover var. Chansey hayatta kalmaya mı çalışacak? Toksik mi atacak? Ne yapacak? Dragon Claw direkt çekti. Dragon Claw arkadaşlar Chansey'yi maalesef şans tanımadı. Chansey Soft Boil yani atamadı. Olmadı. Şu an Crawdaunt yani burada değerli arkadaşlar. Bakalım.
Hı hı.
Yani şimdi ne diyelim? Tebrik edelim diyelim arkadaşlar. Helal olsun Utkan, tebrik ediyoruz. Alp, seni de tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel bir şekilde mücadele etti ve çok güzel bir şekilde başa baş bir mücadelede valla gerçekten çok seyir zevki de olan, ya gerçekten ben zaten futbolla ilgilenmiyorum da lan bana ne, maç izlemekten 10 kat daha zevkli bir şey oldu.